Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, bir izleyicimizden gelen istek bir hisseyi inceleyeceğim. E, öncesinde toplu bir şekilde çekiyordum. Çünkü çok fazla istek hisse geliyordu o dönem. E, izleyicimiz de e, çok bekletmemek adına hemen çekeyim dedim videoyu onun için. E, Işıklar Enerji Yapı Holding Anonim Şirketi inceleyeceğimiz hisse. Holding. Ben genel olarak holdingleri çok beğenmiyorum şahsen, yani almıyorum. Zaten garip bir fiyat hareketi var hissenin üzerinde de demin inceledim. Bugün maalesef e, Batuhan yok. E, grafiğini o inceleyemeyecek. Zaten grafikte incelenecek de çok bir şey yok gibi. Maale, e, maalesef mi diyeyim artık, ne diyeyim. Çok uçmuş fiyat, yani şöyle göstereyim hemen. Harbiden uçmuş. Yani bir haber akışı da göremedim şahsen hisseyi uçuracak. İlginç bir tablo var o konuda. Neyse, hızlı bir şekilde ben e, bilançosuna geçeyim şirketin. Satışlarında bir değişim yok. Esas faaliyet karı çok pis erimiş maalesef ve e, pozitif de değil. FAVÖK marj da bayağı erimiş. Brüt kar da bir tık düşmüş. Net parasal pozisyon kayıp kazançlarında bir kaybımız var. Net dönem karını o yüzden mahvetmiş. Kaynak dağılımı e, çok kötü durmuyor. Güzel. Net borcunu eksilerden maalesef artılara taşmış ama gene de çok yok. E, finansal borçlar yüzde elli artmış. O biraz sıkıntı. E, öz kaynağını düşürmüş. Toplam varlığını biraz düşürmüş. Duran varlığını iyi kötü arttırmış ama muhtemelen onu borçla finanse etti. Aynen, bakın kaldıraç oranında bir yükseliş var. yüzde otuz dört kaldıraç oranında çok yüksek değil aslında. Ama yine de e, artması biraz sıkıntı. Öz kaynak karlılığını arttırmış, e, kar marjları düşerken o ilginç ve bu öz kaynak karlılığıyla da iki kırk dört P D'de e, fena değil, ucuz gibi ama F K'sı, F D F O'u biraz pahalı gibi e, holdingler bazında. Biraz sonra rakip analizinden de bakarız. Şöyle şirket bilgilerine baktığımızda da e, çok yüksek. Bu arada pardon, şunu demeyi unuttum. Hep unutuyorum. Fiili dolaşım oranı da yüzde seksen dokuz, çok yüksek bence. Yani bu da hisseyi biraz riskli kılıyor. Yani dört yüz seksen beş milyon adet pay varken e, halka açıklığı bu şekilde tavan tavan gitmesi de onu daha da ilginç kılıyor yani hisseyi. Ee, onun harici Nusret Altınbaş diyor yüzde onla patron. Bir de burada bir e, şirket ufak bir ortaklığı var. Ortaklık yapısı bu şekilde. E, iştirakleri de bu şekilde, çok fazla alanda faaliyet gösteriyor şirket ve bir sürü iştirakı var. Holding zaten, holdingler genelde zaten böyle olur ama e, fena değil, güzel. Takas analizine baktığımızda niye böyle oldu ya? Ha, takas analizine baktığımızda e, en yüksek payda Alnus yatırım görüyoruz. Fakat burada aşırı büyük bir değişim yok. E, burada bir bayağı arttırmış payını.
Hissede aslında hareketi yapan arkadaşlar yabancı. Citibank yabancıya baktığımızda altı aylık, üç aylık, aylık, haftalık ve günlükte e, hisseyi net güzel alışlar girmişler. Fakat e, C B Enerji videosu çektim yakın zamanda. C B Enerji'deki gibi dümdüz bir artış yok. Hani bir alım trendi yok. Daha çok doldur boşalt doldur boşalt yapmış gibi hisse de şu anda doldurmaya devam ediyor. O yüzden e, şahsi görüşüm çok riskli bir hisse şu an. Şu an alınması için özellikle çok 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 riskli. Ben şahsen beğenmedim bu konuda. Hani bulaşmayın. Biraz daha ben buradan tavan alırım e, deyip de terse de kalabilirsiniz. E, o da tabii sizin bileceğiniz, hiçbir şey diyemiyorum şahsen. Yani takas da bu şekilde. Günlükte baktığımızda marbaş çok sert çıkıyor hisseden. Buna da dikkat edin. Bakın hani alan varken çok sert bir şekilde satan da var. Marbaş'ta da zaten takasta çok bir dengesizlik görüyorsunuz. E, günlükte çıkanlar bunlardan daha çok haftalık e, bazda dikkat etmek istiyorum hisseye. Ha, çünkü e, sanırım iki haftadır falan böyle sert yükselmiş hisse. E, haftalığa baktığımızda da ünlü ve Marbaş, yani burada daha çok kurumsal e, kurumları görüyoruz. Yani yatırımcı kurumlarını görüyoruz. E, kurumsal satıyor gibi. Aylıkta da baktığımızda yine kurumsal e, satıyor gibi. Haftalıkta kim almış mesela? Haftalıkta vakıf, Deniz falan diyor. Biraz daha küçük yatırımcının e, bulunduğu takas payları olabilir. Yani takasında da hisse bir tık riskli duruyor. Yani yabancı almaya devam ediyor ama burada yabancıya e, arkadaşlar dikkat etmek lazım. Burada son hacimlere baktığımızda nasılmış? E, altmış sekiz milyon, yüz yirmi milyon. Yani hacimleri de bayağı yüksek aslında da R S I aşırı alım bölgesine girmiş yani. O da sıkıntı. Onun harici üzerinde herhangi bir yatırım fonu yok. Rakip analizini hızlı bir şekilde tıkladığımızda ağırlıklı ortalamalara göre çarpanları maalesef pahalı duruyor. Aritmetiğe göre tabii ucuz duruyor ama aritmetiğe çok aldanmayalım. Hani burada F K'sı olmayanlar bile var listede. Hadi medyana bakalım. Medyan biraz daha güzel fikir verse, ona göre de biraz pahalı gibi duruyor. Ee, kendi e, şeyine bakalım. Piyasa çarpanlarının ortalamasına. altı aylıkta baktığımızda F K'sı hepsi ortalamanın üstünde. Bir senelikte baktığımızda şöyle bir tık yavaş geliyor, pardon. Ee, bir senelikte baktığımızda maalesef ortalamanın bayağı üzerinde duruyor. Ee, şöyle üç seneliğe bakalım. Hani kademe kademe bakıyorum ki biraz daha e, güzel fikir versin. Çünkü çok zıpladığı yerler oluyor. Mesela şu şekilde. Şu şekilde zıplayınca ortalama ister istemez yükseltiyor tabii ki.
Bazen de böyle yükselişler olmuyor, işte bir yıl içinde atıyorum daha düşük kalıyor mesela çarpanları. Ama kademe kademe bakarsak daha güzel fikir veriyor. Neyse uzatmayayım çok lafı. Burada da üç yıllıkta da yani biraz, hatta bayağı yukarıda, ortalamanın üstünde. Şöyle komple çekelim. Ee, komple çektiğimizde mesela burada F D F çok e, agresif inip çıkmış. Yani burada mesela piyasa değeri bölü defter değeri çok agresif inip çıkmış. Bunlar etkiliyor yani. Ya şuraya kadar hissenin F K'sı yokmuş arkadaşlar, düşünün. Biraz garip bir şirket. Ee, buna göre de yani ya aslında şu an ortalamasını aldığımızda bu olayların işte rakip analizidir, kendi piyasa değeri ortalamalardır. Ederinde diyebilirim şirketin, yani ederinin belki bir tık üstündedir şu anki çarpanları şirketin. Döndürdüğü nakde baktığımızda önceki senesine göre bayağı arttırmış. Ee, yakın zamana göre biraz düşürmüş. Yani şurada biraz yüksekmiş. Burada çok agresif büyümüş. Pardon, şurada normalmiş. Burada bayağı agresif gitmiş. Sonra biraz düşmüş. E, genel tabloda güzel aslında döndürdüğü nakit. Bunu beğendim. E, piyasa çarpanları da aşırı da şişik değil aslında ama bu son yaptığı hareketler riskli arkadaşlar. E, şimdi e, biraz sonra hemen grafiğine geçeceğim, pardon. E, sermaye artışında sık yaptığı olmuş. iki bin yediden iki bin on yediye kadar gayet sık yapmış yani sermaye artışında. Demek ki buralarda şirket biraz daha agresif büyümüş ki sermayesini arttırmış diye düşünüyorum. Zaten o zamanlar enflasyon da çok yüksek değildi, ona rağmen güzel olmuş yani o sermaye artışları. Yani şirket bu şekilde. Ya genel tabloda baktığımda şöyle karnesine tıklayalım. Genel tabloda baktığımda bu şirkette bir iki iyi bilanço görmek gerekebilir. Belki bu bilançosu talihsiz gelmiş olabilir. Hani diğer bilançolar güzel gelebilir. Onları takip etmek lazım. Şirket çok kötü durmuyor aslında genel tabloda. Şimdi grafiğine geçeyim. Grafiğinde hızlı bir şekilde şunu anlatmak istiyorum. Teknik analizini yapalım. Ee, destek direnç çok çizmedim ama iki yüz günlük hareketli ortalamalarına e, değinmiş. Sonra geri çıkmış, değmiş, geri çıkmış. Böyle bir tablo var. Ne zamandan beri? iki bin yirmi üç Haziran'dan beri, yirmi üç Haziran'dan beri. E, şurada önemli bir seviye var. Burada hisseye güzel bir alım gelmiş. Şu bölgede. Yani şöyle üç buçuk lira seviyesi. E, onun haricinde şuraya baktığımızda da burada güzel sert bir alımımız var mı? Takip ediyorum şu şekilde. Yok. Burada aşırı sert bir alım yok ama burayı da iyi kötü bir destek yapmış gibi. Ee, ilk hedefimiz şurası olur düşüşte. İkinci hedefimiz buraya, yani hisseyi tutacak yerleri söylüyorum. Onun harici hissenin çok geçmişine gittiğimizde T L bazlı konuşuyorum. Dolar bazlı daha fazladır muhtemelen. Aşırı geçmişine gittiğimizde eski bir hisse bu bu arada. Ee, şurada bir zirvesi varmış. O zirvesini aşmış. Ee, şurada geçilemeyen bir zirve varmış sert. Onun harici daha da eskisinde buralarda geçilemeyen zirveler varmış. Şurada zaten şirketin en zirve hali. Bu bölgeye dikkat etmek lazım. on bir lira e, dokuz kuruş bölgesi dolar bazlı, bakalım şu şekilde.
Ee, pardon. Dolar bazlı zirvesine ne kadar uzak ona da bakmak lazım. Çünkü yabancı alıyor arkadaşlar. Yabancı alıyorsa yabancı daha çok <laughs> dolar bazlı bakar. O da o dolar bazlı olarak çok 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 tepedeymiş. Ee, daha da tepeye gidiyor artık, şey yapamadım, yetişemedim. Şöyle bir çekelim biraz daha. Ee, yani dolar bazlı en büyük zirvesi de bu şekilde ama şirketin işte o zaman performans demek ki çok büyükmüş. Yani büyümesi agresifmiş. Dediğim gibi üst üste sermaye artışları, üst üste sermaye artışları, şirket bayağı agresif büyüyormuş şu an. Yani zirvesinden aşırı uzak zaten hisse. Ee, ama yine bir fiyat manipülasyonu var, yani ona dikkat edin. Fiyatı bir manipüle ediyorlar bir aşırı alım bölgesinde. Yani aşırı alım bölgesindeyken hisselere dikkat etmek lazım arkadaşlar. Ha, şurada güzel bir hacim yapmış. Ee, yüz yirmi milyon bir hacim yapmış şurası. Yani bizim e, pay alacağı şey dikkat edeceğimiz ilk bölge bence burası olmalı. Eğer hisse düzeltme yaparsa dediğim şu bölgelerde, şöyle çizeyim. Hani buralarda düzeltme yaparsa ya da daha erken düzeltme yaparsa ilk başta şu kademeye dikkat edin arkadaşlar. R S I'lara da dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki. Eğer burayı aşamazsa, buraya gelirse muhtemelen buralara kadar iner gibi. Çünkü çok sert çıktı mı da çok sert iniyor. İnişleri de gayet acı oluyor. Mesela e, şöyle bir hareket yapar atıyorum. Ondan sonra sürünmeye başlarsınız aşağılarda. O yüzden dikkat edin. Canınız yanmasın. Ben e, işte küçük yatırımcının hep iyiliği için konuşuyoruz burada. Bu şekilde işte hisse. Ee, daha fazla video için destek olmayı unutmayın. Başka istediğiniz hisse varsa arkadaşlar onları da yazabilirsiniz yorumlara. Hisse, hisse hakkında görüşlerim bu şekildeydi. Ee, görüşmek üzere.